Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM marketlere bu salı yani 14 Eylül'de gelecek aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, resmi katalogtan ürünler. İlk sırada tüy toplayıcı var. 2 tane yedeğiyle gelecek 16 lira. Mutfak tipi çakmak çeşitleri olacak. Farklı renkleri de var 13 lira. Köpük sabunlar 400 mililitrelik 7 lira. Dolphin marka bir çift temizlik eldiveni gelecek 6 lira. Inox sünger takımı var ikili olarak 7 lira. El ve vücut kremi çeşitleri olacak 50 mililitre 7 lira. Vücut parfümleri de gelecek ürünler arasında 250 mililitrelik 19 lira. Kladerm'den kil maskesi çeşitleri olacak 4 farklı seçeneğiyle adet fiyatı 6 lira. Orkid'den hijyenik ped var 36'lı fırsat paketi 16 lira. 48'li günlük ped de gelecek Orkid'den 12 lira. 26'lı özel gece için ped olacak 16 lira. 14 Eylül'de BİM marketlerde pastacılık ürünleri de olacak arkadaşlar. Pakmaya'dan pastacı kreması var 4 lira. Pasta keki çeşitleri gelecek 280 gramlık 9 lira. Kakaolu kedi dili de var 200 gramlık paket 8 lira. Pul çikolata çeşitleri olacak 400 gramlık paketler 40 lira. Doktor Oetker'den onlu kabartma tozu artı onlu vanilin ikili set 5,50. Kuvertür çikolatalar da var 200 gramlık seçenekler 10 lira. İkili çikolatalı sos olacak 6 lira. Krem şanti olacak Doktor Oetker'den üçlü paket 10 lira. Yine Doktor Oetker'den 6 gramlık jelatin var 1,75. Alaçatı kurabiyesi çeşitleri de olacak 300 gramlık paketler 9 lira. Sütlü çikolatalı karamel parçaları var 100 gramlık paket 8 lira. Çift renkli damla çikolata da olacak 100 gramlık paket 7 lira. Petibör bisküvi Eti markasından 1 kilogramlık 12,50. Çikolata kaplı mat drajeler de olacak 100 gramlık fındıklı ya da antep fıstıklı 9 lira. Etimek var arkadaşlar üçlü paket 14,50. Destan'dan baharat çeşitleri olacak susam, tarçın, hindistan cevizi her biri 8 lira. Ceviz içi Simbat'tan 150 gram 15 lira. Kavrulmuş fındık içi de var 150 gramlık 13 lira. Bambu kürdan gelecek Nature Love'dan 400'lü kutu 4 lira. Ayakkabı boyaları gelecek Stil markasından 100 mililitrelik 4 lira. Spor ayakkabı için bakım süngeri de var 6 lira. Hazneli parlatma süngerleri de gelecek 4,50. Jenivili'den bebek şampuanları 500 mililitrelik 8,50. Jenivili'den aylık bebek bezi fırsat paketleri olacak her biri 75 lira. Bebek temizleme pamuğu 60'lı paket 6 lira. Bebek bakım örtüsü de olacak 10'lu paket 10 lira. Islak havlu var 3x56'lı paket 14 lira. Bebeklere kulak çubuğu 60'lı paket 4 lira.
Sıvı sabun da olacak yine çocuklar için, bebekler için 300 mililitrelik 10 lira. İkili lisanslı soket çorap olacak bebeklere 6 lira. Çocuklar için de gelecek ikili lisanslı patik çorap 6 lira. Evet arkadaşlar, BİM marketlere bu salı gelecek aktüel ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.